Uzak bir vadide, İran'ın Şiraz kenti yakınlarında yüzyılların sessizliğini bozan taş sütunlar hala ayakta duruyor. Bir zamanlar dünyanın kalbi burada atıyordu. Burası Persepolis. Perslerin dilinde Parsa, yani Perslerin şehri. Persepolis, milattan önce beş yüz on sekiz yılında Pers İmparatoru Darius tarafından inşa ettirildi. O, sadece bir kral değil, tanrısal düzenin yeryüzündeki temsilcisiydi. Darius, krallığının ihtişamını gösterecek bir şehir kurmak istedi. Yönetim merkezi Susa'daydı ama kalbinin başkenti burada, kayalık bir tepenin zirvesinde olmalıydı. Şehir, sıradan yaşamdan uzakta, ulaşılması zor bir noktada kuruldu. Bu, hem güvenliğin hem de kutsallığın simgesiydi. Persepolis, doğanın kaosu üzerine kurulan taş bir düzen anıtıydı. Her yıl Novruz, yani Pers yeni yılında dünyanın dört bir yanından elçiler buraya gelir, krala hediyeler sunar, sadakatlerini bildirirdi. Burası yalnızca bir şehir değil, bir imparatorluğun, birliğin ve barışın sahnesiydi. Persepolis, taş üzerine kurulmuş dev bir platform gibiydi. Yüzlerce basamakla çıkılan bu teras, kraliyet saraylarını, tören salonlarını ve sütun ormanlarını barındırıyordu. En görkemli yapı Apadana Sarayı'ydı. yetmiş iki dev sütun yirmi metre yüksekliğinde göğe uzanıyordu. Sütun başlarında boğalar, aslanlar ve efsanevi yaratıklar hepsi gücü, korumayı ve istikrarı simgeliyordu. Apadana'nın doğu merdivenlerinde kabartmalar uzanır. yirmi üç ulusun temsilcileri krala armağanlarını sunarken işlenmiştir taşa. Hintliler, Lidyalılar, Babilliler hepsi aynı düzen içinde, aynı barışın içinde yürür. Bu sahne Ahemeniş ideolojisinin özüdür. Zorla değil, düzenle kurulan bir imparatorluk. Biraz ilerisinde Taçar Sarayı yükselir. Cilalı taş duvarları ışığı ayna gibi yansıtır. Duvarında Darius'un sözü kazılıdır. Ahura, Mazda bana bu ülkeyi verdi. Ben onu güzel yaptım. Oğlu Xerxes babasının mirasını daha da yüceltti. Kendi sarayı Hadiş, platformun en yüksek noktasına inşa edildi. Bu yalnızca bir mimari seçim değil, babanın mirasını yüceltme sembolüydü. Kuzeybatıda ulusların kapısı karşılar ziyaretçileri. Kanatlı boğalar bekler girişte. Buradan tüm halkların elçileri geçerdi. Bu yüzden adı bütün halkların kapısıdır. Ve ardından yüz sütunlu salon, kralın tahta oturduğu, elçileri kabul ettiği yer. Sütunların başında aslanlar ve boğalar vardır, sonsuz gücün taş sembolleri. Duvarlarda kralın önünde diz çöken elçiler, arkasında duran koruyucular. Tüm sahne tek bir mesaj verir. Adaletle hükmeden ama asla eğilmeyen bir kral. Persepolis'in her basamağı tanrılara doğru yükselen bir merdiven gibidir. Duvarlar, kabartmalarla bezeli taş halılar gibi işlenmiştir. Bugün gri'nin hakim olduğu bu taşlar bir zamanlar kırmızı, mavi ve altın sarısıyla parlıyordu. Ancak hiçbir ihtişam sonsuza dek sürmez.
Milattan önce üç yüz otuz yılında Büyük İskender ordusuyla Pers topraklarına girer. Susa düşer, ardından Persepolis. Bir gece düzenlenen büyük bir şölen sırasında İskender ve komutanları saraylarda kutlama yaparken alevler bir anda gökyüzünü sarar. Tarihin tanıklığına göre Persepolis o gece ateşle yutulur. Apadana'nın sütunları devrilir, duvarlar çöker. Barışın sembolü olan şehir, savaşın ve intikamın alevleri içinde yok olur. Ama şehir tamamen susmaz. Küller arasından yükselen sütunlar binlerce yıl sonra hala ayakta kalır. Bugün Persepolis, UNESCO Dünya Mirası olarak koruma altındadır ve taşlar hala aynı fısıltıyı taşır, görkem geçicidir. Bilgelikse sonsuz.